Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler.
Galatasaray'dan yeni 10 numara. Transfer çalışmaları hız kazanan Sarı Kırmızılı ekip, Midtjylland forması giyen Brezilyalı 10 numara Evander için kulübü ve oyuncuyla temaslara başladı. Genç oyuncu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Danimarka ekibi Midtjylland'a 2018 yılında 2,5 milyon euroya transfer olan Evander, merkez orta saha ve 10 numara olarak forma giyiyor. 4 sezondur Danimarka'da oynayan Brezilyalı en verimli sezonunu geçirdi. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde bu sezon dikkat çeken istatistikler ortaya koyan Evander, toplam 48 maçta 18 gol 2 asistle oynadı. 1.79 boyunda olan ve takımında 10 numaralı formayı giyen Sambacı'nın güncel piyasa değeri 7 milyon euro. Danimarka kulübünün oyuncu için 8 ila 10 milyon euro arası bir beklentisi olduğu gelen haberlerin arasında.